Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda Vakıfbank hissesini analiz edeceğim. Vakıfbank'ı daha önce de analizlerini etmiştik. Piyasa yapısı çok güzel hisseye yön veriyor. Matematiksel hesaplar hissede çok güzel çalışıyor. Nokta nokta çalışıyor. Geri çekilme seviyeleri ve şu an için Vakıfbank'ın bulunduğu konum mal toplama aralığımıza girmiş durumda. Biz Vakıfbank'ta bu aralıkta mal topluyoruz ve hedeflerimizi bekliyoruz. Hedeflerimiz daha önce şöyle söyleyeyim. YouTube kitlesiyle beraber biz bu Vakıfbank'ı Kasım ayında YouTube'da analiz ettik ve şu seviyeye kadar taşıdık. Bundan sonra bir trade noktamız oldu. beş liralar, beş sıfır birler o zaman bizim noktasal hedefimiz de videolarda kayıtlı. Vakıfbank hisse analizleri diye girip baktığınız zaman kanalda beş sıfır bir nokta olarak hedefimizde ve işledi. Biz bu seviyeye trade ettik. Şu yükselişi de aldık. Şurada işleme girmedik. Belirsiz bir piyasa vardı. Siyasi durumlardan dolayı işleme girmedik. Yalnız şu yükselişleri çok güzel değerlendirdik. Ondan sonra hisse zaten formasyon hedefi olan düşüş yerlerine kadar indi ve robotumuz da bunu gösterdi. Vakıfbank şu an için mal toplama aralığına girmiş durumda. Ufak geri çekilmeler alım fırsatıdır. Hedefleri geçerlidir. dört yetmiş iki, beş on beş, beş elli dokuz. Bu hedefler orta vadede, kısa ve orta vadede geçerlidir. Şöyle söyleyeyim. Nihai hedefleri zaten yedi liralar, Vakıfbank'ın yedi yedi buçuk liralar. Bu aralıkta işleyen bir grafiği var, piyasası var. Piyasa yapıcının şu anki rotası bulunduğu seviyeye göre dört yetmiş iki, beş on beş, dört elli dokuz seviyeleri, bu seviyeleri görmek zorunda. Geri çekilme oldukça hedeflerimiz ufak oynamalar olacaktır. YouTube'da paylaşacağız. Bu işin belli bir matematiği var, belli bir hesap kitabı var. Yalnız dediğim gibi kademeli şekilde alabilirsiniz. Bu seviyelerde örnek veriyorum. üç kırkta aldınız, en fazla düştü üç liraya, üç liradan bir daha aldınız. Hadi diyelim iki doksan beş bir daha aldınız. Hedeflerimiz geçerli. Ufak geri çekilmeler alım fırsatı. Dediğim gibi bu analizi yapmamdaki sebep mal toplama aralığına girmiş olması, düşmeden de devam edebilir. Benim tavsiyem, yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de, benim şahsi görüşüm. Ben bu seviyelerde mal topluyorum, bilginiz olsun. Şöyle söyleyeyim, robotlarımızı da kapatalım. Vakıfbank şurada çok ciddi bir düşüş yaşadı. Bunu tabii biz robotla daha önceden görmüştük. Yalnız şuradaki düşüşün sebebi şöyle söyleyeyim. Günlük grafikte baktığımızda on yedi Mart on sekiz Mart günü Cuma gününe denk geliyor. Cuma günü faiz kararı açıklandı ve faizi yükselttiler. Şu ufak yükselişte bir varantta işlemimiz olmuştu. Faiz kararı beklentisi doğrultusunda. Yalnız Cuma akşamında Cuma akşamında Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınması sonucu burada ciddi bir düşüş yaşandı. İki gün boyunca yüzde on, yüzde on borsa düştü. Biz bu düşüşten şöyle beklenmedik durumda zaten Ekstrem bir durumda zaten biz robotla önümüzü görmüş oluyoruz. Biz burada düşüşün yaşandığını daha önceden bildiğimiz için, robotumuz bize henüz alım vaktinin gelmediğini söylediği için, Merkez Bankası'nın görevden alınması gibi ani bir olayda dahi zarar etmemiş oluyoruz. yüzde on artı yüzde on zaten siz şurada satmaya çalışsanız satmıyor. Arada mum çubuğu yok, alıcı yok. Direkt aşağı kadar düşürüyorlar. Tabii ki işi biliyorsanız şu seviyelere kadar düşüşü sizi korkutmaz. Burası size bir fırsattır. Bir daha alırsınız. Yükselişini beklersiniz. Zaten şöyle söyleyeyim. Borsada birçok kişi hisseyi alıyor. Aldığı bir hisseyi zararına satıyor. Başka hisseye zıplıyor. O hisseyi alıyor, zararına satıyor. Başka hisseye zıplıyor. Hırs yapıyor. Kulaktan dolma laflarla işlemler yapıyor. Borsa böyle bir şey değil zaten. Borsanın bir mantığı var. Borsanın bir matematiği var. Bu işten ekmek yiyorsanız bu işin nasıl işlediğini bilmek zorundasınız. Dediğim gibi robotları da şöyle kapatalım. Şöyle açalım. Şuradan bir bakalım. Robotlar henüz alım vermiş değil. Mal toplama aralığında ben henüz mal toplamıyorum. Mal toplayacağım yalnız alım sinyali aldığımda mal toplamaya başlayacağım. Şu an için almıyorum. Yalnız alsanız dahi şu an zararda olmazsınız. Karlı bir işlem olmuş olur. Bilginiz olsun. Vakıfbank'taki analizim şimdilik bu şekilde. Bana Telegram'dan veya WhatsApp'tan bu numaradan S M S'le ulaşabilirsiniz. Herhangi sorularınız, görüşleriniz için gerek robotlar olsun, gerek piyasa yapıcılık eğitimi olsun. Her türlü soru ve görüşlerinizi açığım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniler geldikçe daha çok kitleye ulaşım mümkün oluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.